Basıyorum. <laughs> sekizi birden kilitleniyor. Çok iyi ya. Vay, burayı çok güzel yapmışlar ya. Allah. <laughs> Araç arkaya attı. Arka lastik toprağa çıkınca. Bir dakika. Hayır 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 hayır. Aha. <laughs> Kaldım. <laughs> Neredeyse buradaki her tahtayı da hissediyorsunuz yani gerçekten. Çık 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 çık. <laughs> Burayı normal bir araç mümkün değil çıkamazmış arkadaşlar. Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. E T S ikideyiz. Oyuna bir kırk sekiz tam sürüm gelmişti hatırlarsanız. Bu Rota Factor Map onda çalışıyor mu çalışmıyor mu diye düşünürken deneyeyim dedim. bir kırk sekiz tam sürümdeyim ve eski Rota Factor Map dosyamla girebildim. Yani şu anda çalışıyor gibi gözüküyor. Yani bir kırk yedi için olan versiyonu hala sanırım bu. Yenilendiği zaman artık zaten onu da güncellerim. En son şurada bir yerde kalmıştık diye hatırlıyorum. O yüzden buradan başlayacağım. Şuralardan geçebiliyor muyuz, nasıl oluyor bilmiyorum ama gidebildiğimiz yere kadar gideriz. Yani şöyle bir işaret atayım desem şu Strasbourg falan filan buralara işaret de attırtmıyor galiba. Neyse şöyle bir koyayım bakayım. Ha, geri döndürüyor. Yok abi, biz geri dönmeyeceğiz. Bu yoldan gidelim. Yani şuraları geçebilir miyiz bilmiyorum ama bakacağız. Şimdi aracımız çok güzel bir Volvo. Normal Volvo değil arkadaşlar. F M X diye, F M X diye bir modeli varmış Volvo'nun. Ben de bilmiyordum. Bakın şurada yazıyor. Ee, çok güzel aracı yapılandırabiliyorsunuz. İnanılmaz seçenekler var. Yani aracın görselliğiyle alakalı da şeyler var ama yani belki on beş tane falan şanzıman seçeneği var. Neye göre seçeceğimi bilemediğim için bir tanesini seçiverdim. Yani çok fazla şanzıman seçeneği olduğu için ne işe yaradığını bilen varsa söyleyebilir. Aracın üstüne bir şeyler takabiliyorsunuz. Yani benim yaptığım gibi aynı zamanda başka dorseler de alabiliyorsunuz. Aynı zamanda galiba iş de alabiliyorsunuz. Yani ben şu an denemedim ama belki tır moduna getirip iş de alabiliyor olabilirsiniz. Çünkü başka seçenek, ha, şasi seçeneği yoktu yanlış hatırlamıyorsam. Kamyon olarak geçiyor. Ama trailer alınıyordu galiba. Şöyle hemen sizlerle beraber onu da kontrol edelim. Dorse alımında bunlar değil. Ha, şu. Bakın şöyle bir dorse var. Keeper Trail B double diye. Bir de aynı zamanda böyle bir dorse var. Belki bunları da daha sonra ekleriz araca. Yani belki o şekilde de bir şey yaparız. Yük alınabiliyor mu bilmiyorum açıkçası. Denemedim. Mailer Keeper diye zaten üstünde de yazıyor. Ee, çok fazla uzatmayayım. Şöyle aracın hem önce bir sesini duyalım. Ondan sonra da yola çıkalım bakalım. Şöyle ışıklarımız da var. Şu korna çalışıyor da ben normalde kornalar taktım. Havalı kornalar. Onlar çalışmıyor. Neyle çalışıyordu diye hatırlıyorum ama yok. Onlar çalışmıyor. Şöyle aracımızın sesini duyurayım.
Vallahi gayet güzel. Yani hiçbir şeyi yok. Böyle hemen tabii hareket ediyor. Ee, ben burada vitesi ayarlamamıştım. Sinyalleri ayarlamıştım. Yalnız sinyallerle ilgili şöyle bir şey var. Yukarıdaki ışıklar ve şu öndeki ışık falan yanıyor. Yani sinyal yaktığınızda onlar niye yanıyor anlamadım. Belki o seçilmesi gerekiyordu, bilmiyorum. Ben bu şekilde yapmışım. Şöyle bir ışığımız daha var. Aracın arka tarafını da şöyle göstereyim hemen sizlere. Arkası da böyle. Şuralara mesela şey korumalık takabiliyorsunuz. Öndeki farları da taktım ben. Dönerken de gördüğünüz gibi ön iki aks birden dönüyor. Araç altı çarpı dört herhalde, tam emin değilim ama yolumuza çıkalım. Şurada ne yazıyor? Trip Computer, Load Indicator falan filan bir şeyler yazıyor. Buradan her şeyi değiştirebiliyormuşuz. Herhalde onunla alakalı menü var falan diye yazmışlar. Şöyle bir sinyalimizi verelim. Yola çıkalım. Aracı kullanmadım. Sadece sesi geliyor mu diye bakmak için bir çalıştırdım. Sesi geliyor diye ondan sonra da kapattım zaten. Şöyle hemen yolumuza çıkalım. Araçta e, camda çok aşırı bir parlama vardı, yansıma vardı. Hala var. E, onu düzeltmek için de görüntülerden yansıma kalitesini en düşüğe çektim. Yine de hani bir yansıma oluyor. Ama benim dediğim yansıma baya baya bir şey yapıyordu. Sıkıntı çıkartıyordu. Çünkü e, yolu göremeyecek kadar neredeyse bir yansıma oluyordu. Arkadan geçen arabaları falan görüyordunuz yani. O yüzden ben de böyle bir çözüm yolu buldum. Kornamız böyle. E, aracın her şeyi çalışıyor mu diye göstermedim. Şöyle sinyaller çalışıyor. Onunla ilgili sıkıntı yok. Rötarderi var mı? Rötarderimiz de var. O da çalışıyor. Oo. <laughs> Bu A B S e, e, olayı gelmişti. E T S iki bir kırk sekize tabi. Motor frenimiz de var. Hatta şöyle rötarderimizi çekelim. Çok enteresan şeyler oluyor şu anda. <laughs> Aracı ben A B S'yi kapatmışım galiba. Yani kapatmasam bu kadar ses çıkartmaz herhalde diye düşünüyorum. Deneyelim. Kökleyeceğim freni. Yok, A B S açık şu an. Açık olmasa kaya kaya giderdik. Bu arada bayrakları görüyorsunuz. Türkiye'mizin bayraklarını da koydum. Ve bayraklar çok güzel dalgalanıyor. Başka ülkelerin bayrakları da var. Şu arkadaki şey de gördüğünüz gibi o da dalgalanıyor. Paspas. Onu da hareketli animated diye yapmışlar. İsterseniz animasyonu olmayan da koyabiliyorsunuz ama baksana çok güzel ya. Animasyonlu paspası var. Ve rüzgara göre hareket ediyor hakikaten.
Başka araçta ne var? Şöyle camları kontrol edelim. Camlar açılıyor. Bu taraftaki camımıza da bakalım. Evet, camlar açılıyor. Dışarıdan camın açıldığı gözüküyor mu? Bazen öyle bir hata da oluyor. Dışarıdan camın açıldığı gözükmüyor. Evet, bunda gözüküyor. Camlar evet. Camlarla ilgili sıkıntımız yok. Şöyle kapatalım. Sesi fena değil. Yani size ne kadar geliyor? Fena değil. Yani size gelen şey de iyi. Ama bu araçta mesela bu daha farklı yollara girilebilir. Yani böyle ben asfalt olacağını düşünmemiştim. Bu yol belki ileride toprak falan bir şey olursa asıl güzelliğini gösterir yani araç. Buralarda ne olmuş? Yani burada aşağıda bir yol var. Fren gücü biraz yüksek. En son hangi araçta oynamıştım hatırlamıyorum ama fren gücü yüksek kalmış. Şu A B S olayını da bir denemek istiyorum. Hemen şuradan oynanıştan bir kapatalım bakalım. Neredeydi o? Fren, fren kilitleme. Bakalım ne olacak. Şöyle bütün sekiz lastiği birden kilitleyebilecek miyiz acaba? Şöyle yavaşlayayım biraz. Öndeki araçlar biraz gitsin. Şunu da bir kapatalım. Önde biraz boşluk kalsın ki gaza basıp. Hatta ana araçlar yok oldu. Oğlum duvar falan var deme sakın ya. Buraya kadar geldik. Burada araçlar duruyor. Basıyorum. <laughs> sekizi birden kilitleniyor. Çok iyi ya. <laughs> Oo, yolumuz çok güzel. yedi, yedi kamerası. Of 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 of. Fren gücünü biraz düşürmem lazım ama. Araç zınk diye duruyor. Vay, burayı çok güzel yap- yapmışlar ya. Bayıldım. Araç sallanıyor da. Şöyle buradan gidersek aslında daha düzgün gidiyor. Ama tahtaların üzerinden gitmek daha zevkli. Çünkü böyle aşağıdan şey oluyor. Vuruyor tahtalar size. Şöyle bir fotoğraf aldım. Bakayım belki başka yerde bulamayız diye. <laughs> Frenler çok çabuk kilitleniyor ya. Evet. Şöyle biraz içeriden de kullanalım. Oo.
Yok. Arkadaşlar bir fren gücünü düşürmem lazım. Gerçekten çok yüksek. Nasıl bu kadar yüksek oldu bilmiyorum ama frenleme şiddeti evet. Şöyle yapalım. Yani ne kadar az olursa o kadar iyi. Araç hiç kamyon gibi durmuyor çünkü. Hala öyle de. En azından biraz azalttık. <laughs> Ortadaki lastik boşa düştü. Şimdi buradan sonra artık yine trafik gelebilir diye tahmin ediyorum. Biz şu an neredeyiz tabii? Ha, o şeye gelmemişiz hala. Ben şu aradaki boşluklu kısma geldik sandım. Ha, burada kayboluyor. Buradan sonrası da araçları getirtmiyor ki hani sıkıntı çıkmasın diye. O boşluklu kısımda ne var bilmiyorum. Aa, burada yol. Hay Allah. Yol bir garip oldu burada. Nasıl sığacağız? Karşıdan büyük bir araç gelirse sığmayız. Şu kenara doğru. Aha. Tır geliyor. Neyse geçtik. Şimdi rötarder açayım. <laughs> Rötarder böyle bir şey değil ya. Bir saçmalatıyor şey kamyonu. Lastikler kilitleniyor falan. Rötarderde lastik kilitlenmez benim bildiğim ama. Yanlış biliyorsam aşağı yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben öyle biliyorum yani en azından. Allah, yolun dışına çok çıktık. Traction kontrolü kapatmadım zaten. Araç hızlı gidiyor bu arada. Yani hızla ilgili bir sıkıntımız yok. Direkt böyle hızlanıyor. Çünkü Allah, virajı görmedim var ya, aşağı uçuyorduk. Çünkü şey boş, yüksüz yani araç şu anda. Ama buna da yük alamıyoruz tahminimce. Çünkü oyunda bir kamyon, hani böyle bunlar gibi kırk ayak gibi kamyon tarzında şeylere maalesef yer verilmediği için sadece dorse alıp takabiliyoruz veya çıkartabiliyoruz. O yüzden bu tarz yük alamıyoruz diye biliyorum. Geçtik mi? Geçtik. O iyi ki atmışım kendimi sağa. Karşıdan araç geldi. Çok kilitleniyor ya. Bu normal değil bence bu kadar da fren kilitlenmesi.
Şimdi ileride yine bir şey var. Ama oraya gidebilecek miyiz emin değilim. Eğer gidebilirsek oraya kadar yaparız, olmazsa bu sefer de peki. Sanki sıfır kamerasıyla bakmıştım. Oradan geçiş vardı diye hatırlıyorum. Neden çizmemişler hatta bu yolu falan demiştim. Hani video harici. Bakalım şimdi az sonra göreceğiz zaten var mı yok mu. Burada araçlar kaybolmaya başlar mı? Ey yavrum be, nasıl gidiyor ya? Bu F M X modelini ben ilk defa gördüm bu arada Volvo'nun. Ne anlama geldiğini de bilmiyorum ama daha böyle şey, e, farklı yani diğerlerine göre. Daha böyle sert, kaslı falan bir araç olmuş. Allah. <laughs> Araç arkaya attı arka lastik toprağa çıkınca. Şöyle dayıyı bir sollayalım. Yani şu anda gidiyoruz. Buradan sonra bakalım. Aha. O araç kayboldu. Korkuyorum şu anda. Yol bitti mi? Aa, hayır. Burada yine devasa bir köprümüz var. Bu seferki köprü bayağı uzun sanki arkadaşlar. Ve gitgide dalar, daralıyor mu sanki ileride? Yok. Aha, daralıyor sanki ya. Yok, gidebiliyoruz. Şunu kapatayım. Sizler de görün. Evet, bu yolu buraya bağlıyorsa süper. Oradaki servise gideriz. Aha. Bir dakika. <laughs> Hayır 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 hayır. Aha. <laughs> Kaldım. Ne yapacağız? Geri kurtarır mı? Hadi Volvo. Hadi Volvo. Hayır. Aşağı uçuyoruz. E S C'ye bastım ama sıfıra basmam gerekiyordu. Evet, maalesef düştük. Şöyle bir şey yapsam şuraya atabiliriz kendimizi. Sıfır kamerasıyla, evet. Sıkıntı yok. <laughs> Bir anda frene basınca dışarı attı kendini araç. Ha. Ben sadece tahtalardan gideceğiz sandım. Yok. Burası birazcık daha değişikmiş. Evet. Biraz daha enteresan bir yol bu. Oo. O aradaki tahta bayağı sıkıntılıydı. Bak bak. <laughs> Neredeyse buradaki her e, tahtayı da hissediyorsunuz yani gerçekten. Şey değil, içinden falan geçmiyor yani. Şey yapmışlar, hepsine yer vermişler yani, öyle diyeyim. O vurduk bir tanesine.
Buraya normal araçla gelinmezmiş zaten. Vallahi normal araç için burası fazla abartı. Direksiyon çıldırdı. O kadar şeye veriyor ki, tepki veriyor ki şu an. Hadi. Hadi. <laughs> Lastikler boşta kalıyor. Hayır hayır hayır. Takılma. Bu araç sekiz çarpı sekiz falan olabilir mi ya? Hangi lastiği boşta kalsa yine de gidebiliyor yani. Bir dakika, iki elimle tutmak zorundayım. Yani mouse'la kamerayı da kontrol etmeye çalışıyorum ama ancak bu kadar olabiliyor. Aha. Araya soktuk. Lastiğin ne? Tamam, geçti. Şu aradaki tahtalar sıkıntı. Yükselen, böyle yükselen tahtalar var ya. Oralardan geçmek zor oluyor. Evet, yolu bitirdik sayılır. Asıl zorlu kısmı. Ve ileride dediğim gibi servis var. O daha önceki servise girememiştik. Hani sadece görüntü olarak bir servis vardı. Şimdi yine aynısı mı bilmiyorum. Heh. Allah Allah. Oğlum buraya kadar geldin. Heh. Tamam. Çık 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 çık. <laughs> Burayı normal bir araç mümkün değil çıkamazmış arkadaşlar. Hakikaten zor yani. Ha, yine bayağı bir şey oldu. Yansıma yine fazla oldu. Neden böyle oldu bilmiyorum. Buraya kadar gelip zaten kayboluyor burada araçlar. Dediğim gibi o köprüye geçemeyecekleri için orada gidemezler yani. Bir de orası gidiş geliş değil. Yani gidiş geliş sığacak bir yer yok orada. O yüzden de <clears throat> araçlar kaybolmak zorunda kalıyor bir yerden sonra. Şöyle hafif bir yaklaşalım. Zaten az kaldı bayağı bir. Ha, köprüler güzelmiş. Yani şu asfalt kısımlarda çok bir şey yok da. Köprüler güzelmiş. Bu araç için iyi oldu. Hatta böyle dorseli morseli gideceksek bu sefer de belki toprak yol gidebiliriz. Hem arkamızda dorse hem toprak yol gayet güzel olur. Yapabilirsem e, bir dahaki Rota Factor Map haritasında öyle bir şey yapalım. Aa, arka lastiği yine kaptırdık. Arka lastiği kaptırınca direkt drift'e geçiyor araç. Bu arada hava kararmaya başladı. Niye bu kadar şey oldu ya? sekiz buçuk olmuş saat. Yani oyunda. Oho, çok hızlı gidiyoruz. Biraz yavaşlamalıyız çünkü araçlar birbirlerini geçmeye çalışırken saçmaladılar.
Dayı ne yapıyorsun ya? Evet, buralarda bir yerde gözüküyor. Ha, burada bayağı çizgi falan gelmeye başladı. Artık iyice yola girdik. Asfalt yola. Şimdi şurası galiba şey. Servis. Evet. Bakalım girebilecek miyiz? Bir öncekinde de böyle güzel gözüküyordu ama girememiştik. Bakalım. Çarpacak mı? Yok, bu sefer girebildik. Bu seferkinde problem yok. Girmemize izin veriyor. <laughs> Evet. Yani dediğim gibi bayağı bir yapılandırabiliyorsunuz aracı. Ee, o yüzden hani sizin de şiddetle kullanmanızı tavsiye ederim. Sadece ben şu sinyallerde şeylerin yukarıdaki ışıkların... Aa bir dakika. Sağ sinyalde çalışmıyor. Sol sinyalde çalışıyorlar. Anlam veremedim yani. Sinyalle alakalı bir elektrik kaçağı var bende galiba. Şöyle aracımızı park edelim. Şu dayının yanına girelim. Orada da bitirelim. Bu araçların ve haritanın linkini almak için Discord kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Çünkü YouTube diğer linkleri kabul etmiyor. Uyarı veriyor. Bir kere hani bana da uyarı geldi. O yüzden artık link paylaşmayı bıraktım. Onu da soran arkadaşlar olmuştu. O yüzden şöyle onu da açıklamış olayım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.